AKP'nin Milli Eğitimi ve Atatürk devrimlerini çiğneyerek hazırladığı kılık kıyafet serbestliği düzenlemesi İzmir'de protesto edildi. İzmir Valisi Cahit Kıraç'ın uygulamanın hemen başlatılması için harekete geçmesi üzerine İzmirliler ayağa kalktı.
AKP'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın milli eğitimi çiğneyerek aldığı okullarda serbest kılık kıyafet kararına karşı İzmirliler sokaktaydı. İzmir Valisi Cahit Kıraç uygulama için düğmeye bastı, kararın uygulanması için okullara yazı gönderdi. Bunun üzerine İzmirli öğrenciler ve velileri öğretmenleriyle birlikte soluğu valilik binası önünde aldı.
2013-2014 eğitim öğretim yılında da giyilebileceği belirtilmekteyken İzmir Valiliği geçtiğimiz hafta içerisinde okullara gönderdiği yazıyla bir an önce kılık kıyafet serbestliğine geçilmesi yönünde bir genelge yayınlamıştır.
Eğitim İş İzmir Şube Başkanı Profesör Doktor Ömer Lütfü Değirmenci asıl amacın türbanı ilkokula sokmak olduğunu söyledi.
İmam Hatip Ortaokullarında tüm derslerde, diğer okullarımızda ise seçmeli din derslerinde Kur'an-ı Kerim, Hz. Muhammed'in hayatı gibi din derslerinde kız öğrencilere türbanı taktırmak olarak yönetmelikte yer almaktadır.
Eylemde Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinden Kubilay Öğretmen unutulmadı. Eğitim İş İzmir Şube Başkanı Değirmenci Büyük Kubilay buluşmasına davet etti.
Bugün ne yazık ki aynı zihniyetle mücadele etmek zorunda kalmaktayız. Yarın bütün halkımızı 9.30'da başlayacak olan yürüyüşe, Menemen İstasyonu'ndan Yıldıztepe'ye kadar olan yürüyüşümüze, arkasından saat 12'de Menemen Cumhuriyet Meydanı'ndaki halk buluşmamıza katılmaya davet ediyoruz.